Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugün Risale-i Nur'dan İhlas Risalesi üzerinde biraz duracağız. Risale-i Nur'la ilgili dersimizin ilkini İhlas konusuna ayırdık. Her şeyin başı ihlas olduğu için. Üstaz Bediüzzaman burada en az on beş günde bir okunmalıdır diye başlar. Yani en azından on beş günde bir okunması gereken bir risale olduğunu söyleyerek aslında risalesinin önemini anlatmaktan ziyade belki konunun önemini söylemek istiyor ki hakikaten de eğer insan ihlası kazanmamışsa dağlar kadar amel işlese boşuna. Kıyamet günü diyecek ki ya Rabbi şu kadar amellerim vardı nerede? Denilecek ki hepsi tarumar oldu, uçtu gitti. Çünkü ihlassızca yapmıştın. Bazen insan ihlasla küçük ameller yapar. Allah onu mizanda ağırlaştırır. Bazen ihlassızca büyük ameller yapar. Allah rızası dışında başka şeyler hesap eder. Dağlar kadar ameller işlese mizanda hiçbir ağırlığı olmaz. Hatta kendisine günah olarak döner. Riyakarlık yaptığı için günah kazanmıştır. Amelleri ihlasla yapmadığı için sevap kazanmamıştır. Günah kazanmıştır. Yani salih bir amel işleyerek, hayırlı bir amel işleyerek günah kazanmıştır. Olur mu? Olur. Ve insan ihlasa ulaşmadığı zaman tembel olur. Allah rızası için yapmayan adam bir müddet yapar, sonrasında yorulur. Bir ömür boyu hizmet yapmak zorundayız. Bir ömür boyu kulluk yapmak zorundayız. Bir ömür boyu son nefesi verene kadar mücadele içerisinde yer almak zorundayız. Yoksa birkaç yıllık bir nefes ile cenneti kazanamayız. Yani birkaç yıl belki hizmet etmiş, Allah rızası için bir şeyler yapmış ama ondan sonrasında tam ihlasa ulaşmadığı için gevşemiş, yorulmuş, bir kenara çekilmiş ve o şekilde ölmüş. İnsan nasıl ölürse öyle de haşredilecek. Bugünkü halimiz önemlidir. Ama bundan da önemlisi nasıl öleceğimizdir. Bugün insan ihlaslı olsa ama ölmeden evvel ihlasını kaybetse, bugün insan hizmet yapıyor olsa ama ölmeden evvel hizmet aleminden uzaklaşmış, dünya perest olmuş ise, o şekilde ölmüşse, o şekilde de haşredilecek. Bugünümüz önemli ama nasıl öleceğimiz bundan da önemli. Madem ki nasıl öleceğimiz önemliyse, o zaman ihlasla ölmemizi sağlayacak bir takım vesileler lazım. İnsanın ihlası kazanmasının en kestirme yolu, riyakarlığın çirkinliğini ve insanı cehenneme götüreceğini anlaması ve Allah yolunda çile çekmesidir. Ne kadar çile çekerse o kadar hızla ihlasa ulaşır. Çile çekmeden ihlasa ulaşmak neredeyse mümkün değildir. Hasan Basri Hazretlerinin bir oğlu varmış. Epeyce okumuş. Bir gün demiş ki, babacığım ben de çıkıp bir konuşma yapmak istiyorum. Müsaade var mı? Çık oğlum demiş. Çıkmış çocuk konuşmaya başlamış. Hemen beş dakika on dakika sonra herkes uyuklamaya başlamış.
Hasan Basri Hazretleri bakmış ki vaziyet kötü. İşaret etmiş, oğlum aşağı in bakayım demiş sen o kürsüden. Çocuk inmiş, kendisi çıkmış. Konuşmaya başlayınca herkes cin gibi olmuş, dikkatle dinlemeye başlamış. Çocuk daha sonra demiş ki, babacığım demiş, bu işin sırrı nedir? Benim anlattıklarım seninkinden daha güzeldi. Ben daha güzel şeyleri anlattım. Daha ilmi şeylere temas ettim. Ama seni dinlediler. Ben konuşurken uyudular. Bunun sırrı nedir? Demiş ki oğlum sen okumuşsun okumuşsun ama çile çekmemişsin. Sen de benim gibi yirmi otuz sene Bağdat'ın harabelerinde çile çekseydin, senin de sözünü dinlerlerdi demiş. Yani çile çekmeden ihlasa ulaşılmıyor. Çok zor. Çile ile ihlasın alakası nedir derseniz, çile çeken insan insanların çilesini çekiyor. Bu davanın çilesini çekerken aslında davadan çok insanların çilesini çekmiş oluyor. İnsanlardan hıyanet görüyor, insanların kahrını çekiyor ve hiçbir şeyi insanlar için yapmaması gerektiğini de öğreniyor. Hıyanet göre göre, nankörlük göre göre, başlangıçta çok ihlaslı bir insan olmasa bile, ileride eğer kalbinde bir temizlik varsa tam ihlasa ulaşır, çektiği çile sayesinde. Biiznillah. Çünkü riya aslında insanlar için bir şey yapmaktır. Dolayısıyla insanlar için bir şey yapmaya değmeyeceğini, insanları değil Allah'a dikkate almak gerektiğini, yalnız Allah'ın mükafat vereceğini ve yalnız Allah'ın layık olduğunu İnsanların bu o amellere layık olamayacaklarını anlaması için belki birçok insanın çile çekmesi ve insanlardan darbe görmesi gerekir. Böyle bir hıyanet görmeden, arkadan vurulmadan, darbeler yemeden, nankörlüklerle karşılaşmadan da ihlası, ihlasa ulaşan insanlar vardır. Ama genellikle çile çekenler ihlasa ulaşmışlardır. Ama İslam düşmanlarından bir takım musibetlerle karşılaşmışlar. Ama Müslüman kardeşlerinden hıyanet görmüşler. Ama insanlardan laflar işitmişler ve bütün bunlara rağmen devam etmişler. İse Allah Azze ve Celle onların bu haline hürmeten onlara ihlası kazandırır. Çünkü düşmanlardan darbe yediler, dostlarından darbe yediler, nankörlükler gördüler ama devam ettiler. Allah bu devamlarının hürmetine, bu çilelerinin hürmetine ihlası onlara nasip eder. İhlası verecek olan da Allah'tır elbette ki. Kimlere verir? Kendi yolunda devam eden, mücadele eden, her türlü kötülüklerle karşılaşmış olmasına rağmen bırakmamış olan. Ne kadar bıraktıysa o kadar ihlastan uzaklaşır. Çünkü demek ki insanlar için yapmış. Onlardan da hıyanet görünce bırakmış. Demek ki onlar için yapıyormuş. Demek ki az da olsa kalbinin bir yerinde böyle bir niyet varmış. Hiç olmamalıydı. Bunun delili, yani ne kadar hıyanet görse hiç değişmeyecek. Ne kadar hıyanet görürse görsün, gayretinde azalma olmayacak. Aynen devam edecek. Çünkü Allah için yapıyor idi. İnsanlardan hıyanet görse ne olur ki? Onlar için yapmıyordu ki zaten. Hıyaneti insanlardan gördün, Allah'tan görmedin ki. Neden gayretin azalıyor ki? Allah mı kalleşlik yaptı sana? Allah mı kötülük yaptı sana?
Hayır. O halde gayretin niye azalıyor ki? Belki insanlardan darbe yiyince riyakarlığın azalması lazım. Ne kadar insanlar için yapıyorduysan o azalmalı. Artık ondan sonra tam ihlasa ulaşmalısın. Çünkü onlar için belki bir kısmını da olsa onlar için yapıyordun. Belki yüzde onunu, yüzde yirmisini onlar için yapıyordun. Onlardan da o darbeyi görünce o yüzde yirmi tamamen zail olmalı. O yüzde yirmi tamamen kalkmalı. Tam ihlasa yüzde yüze ulaşmalısın. Çünkü anladın ki insanlar için yapmamalısın. Bak insanlardan darbe yedin. Demek ki tam ihlasa ulaşmakta her türlü çilenin faydası vardır. Ne kadar çile, o kadar ihlas. Genellikle böyledir. Ve çile çeken insan hem insanlar için yapmaması gerektiğini, yani gördüğü darbelerle bunu anlar, hem de çile çektikçe sadece insanlardan nankörlükler falan değil yani mesele. Allah için çile çektikçe kalbinde bir nur peydah olur ve o nur o karanlıkları yok eder, kalpteki karanlıkları yok eder, o siyah noktaları götürür, tertemiz eder. Nasıl ki her bir günah kalpte bir siyah nokta meydana getiriyor, her bir istiğfar o siyah noktaları yok ediyor İse.